Bu adam aynı ben ya. Bu adamın aynı ben olduğunu düşünüyorum. Bugün sizlerle birlikte yine bakıyoruz, başlayalım. Bu yengeç dansı böyle. Bunu yapmadan rahat edemem. Bunu yapmadan uyuyamam. Şaka. Prank. Oh. Ben bunun bir önceki bölümünü izlemedim. Bu, bu video bitince onu da izleyeceğim. Haberiniz olsun. Öyle. Bu ne oğlum sen? <laughs> Bu, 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 bu bana biraz bir oçluk gibi geldi. Bu bölümde kırmızı hep şaka mı yapıyor? Şakacı seni. Seni, seni Vine makinesi, şaka makinesi seni. Evet abi, evet abi. Evet ustam, evet şef. Yapacağım şef. Başaracağım şef. Sizi hayal kırıklığına uğratmayacağım şef. <laughs> Kız bu çocuğu. <laughs> bu, bu, bu yapacak herkes aynı dansı yapıyor. Bas oğlum. Senin için yaptım. Sırf senin için. Pasta geliyor. Hadi bakayım. Öyle eline verirler işte. Hepsine şaka yaptıktan sonra hepsi bunun ağzına sıçması yok mu? Reis bak bak burada gel gel. Altın burada. Diamond. Hopa anan anam. Ne? Hadi bakayım. <laughs> Şimdi ananı laciverte boyadım. Ha buna şaka yapamadı. Ha yeşile şaka yapamıyor. Bu bölüm bunun üzerine o zaman. Dur yeşil. He. Sonunda kırmızıya layık bir rakip. Zaferi efsanevi olacak. Şu yumurta koy. Al kendi yumurtanı gel. <laughs> Şakalandın. Şakamatik. Aha. Gel oğlum buraya. Oba. Bu ne amı? Oğlum suyun içine girsen kurtulurdun. <laughs> Hadi bak geri gelmedi. Yeni gelmedi geri geldik aslanım, hadi bakayım. <laughs> Çıldırıyor. Ha, ama bu suikast son çare uykuda. Olmaz böyle.
O ne lan? Pastada sarıdan ödünç aldı pasta şey, şeyi. Hadi köyüne hadi. Hadi. Herkes haddini, haddini bilsin aslanım. Yeşil şey gibi değil mi? Sen senin tuttuğun fare kadar benim kedi itmişliğim var ram demek. Hani sanki önceden bu olayları biliyormuş gibi. Önceden şaka yapan yeşilmiş gibi. Zorlama aslanım, zorlama. Tık. Seninle dans edeceğim. Salsa yapacağım. Var. Tık. Oğlum dur, bir tarafını keseceğim şimdi, dur. <laughs> Bundan sonra favorim yeşildir. Yeşil şey gibi böyle. Bildiğin her şeyi ben öğrettim ama bildiğim her şeyi öğretmedim. Hadi köyüne. Hmm. Afiyet olsun canım. Pasta kremalı olmuş. Fazla krema. Kreması biraz fazla mı olmuş ne? Allah Allah. Bunu başaramadık. Bunu da başaramadık. Neyi başaramadın aklına? Oğlum kırmızı şortlu buraya gel. Aklına gelen her şeyi denemiş. Asla direkt yüzünde pasta yemiyor. Nasıl yapacağız biz bunu? Mora anlatıyor durum. Kardeş pastayı yüzüne yemiyorsa götüne sok. Ha. <laughs> Animasyon bile yemiyor. <laughs> Ne bileyim oğlum. Usta ben de bilmiyorum. Dur dur, ampul yandı. Dur. Onun pastası varsa bizim Allah'ım. Bu o ampul değil, bir dakika pardon. Bir dakika. Sen bir da... Ağzıma saç girdi ama. Sen bir dahisin dedi ama ne fikir sundu göremedik. Yavaş yapma <laughs> oğlum delisi. Hay piknik yapalım gel ya, gel şurada iki otlayalım. Hadi şuraya bir çöldürelim. Hmm. Al bakayım piknik sepetini. Yeşil diyor bu yavşak bir şeyle karıştırıyor emme. He, önce diyor onu diyor ona e, etrafta ona zarar verecek hiçbir şey olmadığına onu inandır diyor. Yani mesela şu kolu çektiğinde o düşünecek ki pasta geldiğini düşünecek ya. Pasta gelmesin diyor. Önce ona güven ver diyor. E bu oçluk. Bu ağır oçluk.
İçen mi? İçmezsen içme. Heh. Yay! Tamam artık şakayı bıraktım gibi güven veriyor, anladın? Yeşile ne yaptı la o? <laughs> Yeşile de mi şaka yaptı? Ne yaptı la o? Şey yeşile diyorum, ineğe pardon. Ne oluyor lan? Hayvanları canlandırıyor oğlum pasta yapmak için. O ne lan? O ne oğlum? Kafes dövüşüne çağıracak. Hayvan dövüşü. Gel kardeşim piknik yapalım gel. Ya birader gel iki muhabbet edek ya. İçelim sıçalım ya. Halbuki bilgisayarda Windows'un arka planı değiştirerek yine aynı muhabbeti yapardık. <laughs> Eline sağlık, çok güzel olmuş. Hatice teyzem yaptı bunları. Yiyin gari. <laughs> Yavaş be ayı, kaç tane içiyorsun? Ay ne yedik be. Allah kabul etsin. Hadi yatma vakti. <laughs> Avatar. Dört savaşçı uyum içinde yıllar boyunca yaşadı. Ne oluyor amına koyayım? Süt, yumurta, un, buğday. Hepsi birlikte Ultimate pastayı oluşturdu. E, gene kurtuldu. <laughs> Gene kurtuldu. <laughs> He, bunu on... Kaçabileceğini mi sandın ya? Re. Eline sağlık, iyi oynadın. Şu dokunuş şey böyle. İyiydin evlat. Ama ben burada olduğum sürece sen her zaman en iyi ikinci olacaksın. Ben bu arada episode otuz üç izlememişim. on dokuz dakikaymış bu Lucky Block Stuff. İzleyeyim, ayıp olmasın. Şanslı blok şeysi, sopası mı ne? Bölümün adı. Ya hak. Altyazı var mı ya? Oğlum önceden bu videolara altyazı ekliyorlardı. Türkçe böyle kendi şiveli miveli. Tabi o dönemler bitti değil mi? Ah be. Bu ne oğlum? Sopayla neler yapabildiğinize mi bakıyorsunuz?
Ne güzel lan sopa. Minecraft'ta böyle sopa gibi bir item var mı ya? Böyle bir şey yap yaptırabilen. Bu arada ben Minecraft neden oynayamadım anladım. Hapşıracağım. Ben neden Minecraft oynayamadım anladım. Bir tane... Bu neyi hatırlıyorlar la bunlar? Yani soru işaretinde yaşadıkları anıları. Tamam öyle bir şey yok. Bunu denemeyelim diyor. Bir tane mod yüklemiştim ben Minecraft'ta. Ee, böyle bir Minecraft'ta Elden Ring yapan mod. Minecraft bana amaçsız hissettiriyor. O yüzden bir türlü içime, içine kendimi kaptıramıyorum. Ama Elden Ring modu oynamak, kendim bilinçli bir şekilde oynamak istedim. Mesela. Hala da istiyorum. Ha devam edeceğim mi? Ne yalan söyleme desim yok. Yani çünkü genel olarak ee, YouTube'daki insanların Minecraft bilgisi benden daha fazla olduğu için o topa girip de ezil, ezilmek istemiyorum. O yüzden hiç giresim yok. Yani girmeyeceğim. E bu bölüm böyle mi? Bütün gün şey mi? Sopayla yapabildiklerinize mi bakıyorsunuz? Bütün itemlerle neler yapabiliriz acaba diye. <laughs> Sopa patlayacak. Ha bak bu iyiymiş. Allah'ım ya Rabbim ya. Oyuna Creeper şeyi mi, arısı mı geldi? Creeper arı gelip duruyor. Arı mı sinek mi neyse. Beyler bu var ya, hepsi bunda var. Siz rahat olun. Ne düşünürsek onu yapıyor. Ama şu soru işareti aklımda kaldı yani. Anlatabiliyor muyum? Kırmızı var ya, ne varsa senden çıkıyor ha şerefsiz. Sen, sen az oç değilsin. Sopa takası yapıyor iyi. <laughs> Yay! Koşuşa bak yavşak. Atma oğlum çöpe, o değerli bir eşya. Zınk. İyi bok yedin abi. Hiç. Kimseye de haber verme, tamam mı? Ya ya. O ne amık. <laughs> Geldi sonunda paşa. Vız, vız, vız. Oğlum al şunu, iktir git. Hadi köyüne. Yallah. Sineği de öldürmüyorlar ya.
Hadi bozdun. Hadi. Kim verecek şimdi hesabını? Yap yap yap. Oğlum nesi hoşuna gitti? Zaten istediğin her şeyi yapabiliyordun. Sırf şanslı bloktan şansına ne gelirse diye deneyip de denemek mi hoşuna gitti yani? Mesela Diamond, Diamond hepsini yapabiliyordun zaten kendi başına. Hadi çıkmıyor. Şimdi ne bok yiyeceksin? Kumarbaz ya pezevenk. Sırf kumarbaz ha. <laughs> Anam. K F C tavuklar. <laughs> Oğlum lütfen bir git artık be. Bir git be. No. Hmm. Hmm. Ha. Ha. O ne lan? Anıtkabir gibi durur görünüyor. Atam gücünü kullanarak K K'ya hesap soruyordur. <laughs> Soru işaretine güç verdi. Bu ne lan? Yeter artık. Burada dur. Al. Son, sonsuz bitki al ye. Heh. Çalışmıyor. Al kırdın kırdın. Çık lan bari madem kırdın. Amanın. Kırmızı yatağında yok. Vay oç. Kırmızı oçsun. Ne yaptım ben? Ne yaptım? Bu ellerle mi? Sen şimdi nane yemedin mi? Sen şimdi nane yemedin, yemedin mi? Bok var. Bok var. Şanslı şey soktun bloğu. Tut oğlum şunu. Al bakayım. Al bakayım bunu. Evine götür hadi bakayım. Son anda ya bu yeşil adam ya. Bu yeşil, bu yeşil aynı ben ya. Öyle lan. Hamsi geldi. Sen hala uyu. Heh, uyu uyu. Bu ne amına koyayım? Karım nerede? Lan karımız itme.
<laughs> Şey böyle basit çözüm. Ee, sıkıntı yaşayınca kapatıp açmak gibi bomba atıyor pezevenk. Beyler insan... O ne lan? <laughs> Oğlum boğuluyorum. Bum! Hızını artırdı. Hadi bakayım. Aranızda bir zeki bu mavi mi oğlum? Hepiniz de aynı potion'u içsenize. Bir daha iç kanka potion. Lan. O ne ya? O o her şey. Kontrol paneli, ha, şifre yazıyor gibi bir şey. Dünyayı sınırlıyor, anladım. Çak bir tane kırmızıya. Adamsın. Senin yapacağın işe sıçacağım. Bunu götüne sokacağım. Bu iş bitince bunu götüne sokacağım. Ne yapıyor? Kendini mi imha ediyor? <laughs> Madem ben çıkamıyorum, siz de çıkamayın. Hepimiz içeride kalalım. Çok şanslı blokmuş ya. Gerçekten. Bu pezevenk de gelmiş, sinek de gelmiş. Bence bu sinek şeyin kurtarıcısı olacak bak bu bölümün. Bak kesin. Çünkü sineği bu kadar e, ön planda çıkartmaması lazım normalde. Böyle şu an şu an foreshadowing oluyor, anlıyor musun? Sineğin ilerideki sürekli patlamaya yakın oldu, patlamadı ya. Sinek kesin bölümü patlayarak kurtaracak. İzlemedim. Bakın buna foreshadowing denir. Filmin başları filmlerde olur genelde. Başlarda sürekli olabil olma ihtimali olan ama, ama bir türlü olmayan şey gösterilir. Filmin sonunda o olay olur ve filmi kurtarır. Burada da aynısı olacak. Foreshadowing. O sinek kurtaracak günü. Kendini falan da feda edebilir, bilmiyorum. Epik bir an olur. <laughs> Me. Abi keçiler niye bize saldırıyor ya? <laughs> Tekme atıyor. Ee, herkeste sopa varsa yani böyle olmaz. Al oğlum sopayı. Creeper stunlıyor. Ya stun. O ne lan? Creeper değil bu. Ha. Bas oğlum müziği. Müziği bas. Bas müziği spanla. Kitap kitap spanla pardon. Müzik spanla evet. Diye de kitap spanlıyor. Span değil spawn. Kültürlen cahil. Oy ya şu mavi adam ya. Ya saflarımı değiştiresim geliyor. Yeşilden maviye geçesim var ama bilemiyorum. Tık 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 tık. <laughs> Ama alttakine de zarar veriyor, öyle olmaz. Aha. Şanslı bloğun dışına attı. Beyler yerleştirin. Gelin buraya. Oy. Oy. Bu adam aynı ben ya. Neye baktın? Neye bak? Kurabiye var, simit var. Neye baktın? <laughs> Tık. Çık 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 çık. Herkeste sopa var oğlum, bu ne? Buraya gelene beleş mi veriyorlar? Sopasını almayan, sopasını götüne sokmayan kaldı mı? Kraliçe arı. Baş düşmanın. O ne lan? Her şey yer çekimi. Beyler help. <laughs> Lan. Lan. Bizim tak... Uber'e saldırıyorlar. <laughs> Gülüyor ya. Ay seni yerim. Ay ne güzel de gülüyor. Ay good boy good boy. Gözlerine saldırın lan. <laughs> Lan. Bizimki de girdi içeri. Steve geldi. Beyler şunu kullanabilir miyiz? O dursun daha. Herobrine, Herobrine de olabilir o. Aha Herobrine oldu lan.
Ha. <laughs> Geri zekalı. <laughs> O ne öyle? Ne oluyor orada? Bu Warden mıydı? Öyle bir şey değil mi o? O değil mi? Ayı geldi amına. Abi abi ayı, abi ayı. İnek. İneğin ortama giriş şekli. Spider-Man. Bırak oğlum. Ay. Uzay boşluğuna yolladı. Pazara gönderdi. O ne lan? Kayık değil mi o? Gemi kayık. Ne yani gerçekten en çok savaştığınız kişi. Mob kayık mı? Mob bile değil. Yani item. Kayık mı? O ne lan? Beyler top floor. Sona geldik. Sağdan, sağdan, sağdan. Şu Herobrine'i kullanmadı hala galiba. Ya da Herobrine yıldırım mı atıyor bilmiyorum sadece. Turuncu da şeyi kullanmadı. Warden gibi bir şeydi galiba. Sopa da atıyor. Petlevenge bak. Beleş buldu sanki. Sanki, sanki devletin malı. Beleş de atıyor. Hadi. Element savaşları. Oh. Biri gitti. <laughs> Azı gitti, çoğu kaldı. Çoğu gitti, azı kaldı pardon. Hadi pazara. Ya örümcek adam mısın sen ya? Sen nesin oğlum ya? Senin de aşağını yerim de aşağını. Ama çöp adamsan yani. Öyle. Küçük çöp olsun. Ondan. <laughs> Sandıkla dövüyor. Güzel bölüm lan.
Abicim Jackie Chan misin nesin? Oy. Gitti sopa. Sopa gitti. Sopayı alma. Alma. Saflarına kattı. Kullanmadın kullanmadın, şimdi al. Sana karşı kullanacak. Sopamı geri ver. Sopamı geri ver. Boing. Hmm. Hadi oğlum Spider-Man. Ya bu yeşil aynı ben ya. Bu arada gel, hayatta bir güçlerim olmasını istesem muhtemelen yeşildeki güçleri isterim. Örümcek adam gücü ve portal gücü. Yani ışınlanma gibi bir şey. Harbi yeşil. Bundan sonra ben yeşilim. Sarı geldi. Oğlum şş, baban geldi Aşil. Sopanın sahibi geldi. Hadi bakayım. Ha sen kimsin oğlum? Şş. Senin tuttuğun, senin tuttuğun sopa var ya işte. Onu önce ben tutuyordum ha. O sopayı... Neyse. Çok farklı şeyler söyleyecektim. Boş ver. <laughs> Oğlum şunu sıkıca tutacaksın ya. Aman. Al, en güçlü sopayı verdin. Sopa kazandı. Dönerci gibi kendini kesiyor ya. Bunu niye örümcek ağına sardı da diğerlerini şeye sardı? Kazılamayan şeye. Ne ad, neydi adını bilmiyorum. Aha bir tane sopa aldı. Portal açtı. Hadi bakayım. Hepsini kendine yönlendir. Yap oğlum. Yap oğlum. Yaptım bu sporu. Arı. Arı geldi. Arı geldi. Ne dedim? Ne dedim? Foreshadowing dedi. Ne dedim? Çözüm bunda dedim. Patlat oğlum kendini. Patlat oğlum Hüsamettin. Oğlum ya. Oğlum sinema. Pure, pure sinema. Resmen mükemmel. Sinematografi okumadan sinema biliyorum ya. Ben neyim ya?
Öldü. Biri mi öldü lan orada? Ölmedi değil mi kimse? Sopa, ha sopalar, tamam pardon. Beyler şunu bir yok edebilir miyiz ya? Hadi gidelim Osman. Lucky Block staff çöktü. Lucky Block çöktü. Ya. Mezarlık yapmışlar. Acılar. Dırırı, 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 dırırı. Ne üzülüyorsun oğlum? Sopamız var, bir tane daha yaparız. Heh, <laughs> cezalısın oç. Senin suçun. Şerefsiz. Güzel bölünmüş. Çok güzel bölünmüş. Beeper için bir like at, videoyu beğen, abone olmayı unutmayın. Ben Enes Bey, çıktım.